Herkese selamlar, ben Bora Serbülent. Viking Kafası'nın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayız.
Ben yerim ha, söyleyeyim bak.
Ben de yiyeceğim zaten.
Hadi.
Bu arada çekiyor zaten, o yüzden ben bunları kullanırım yani.
Öyle mi? Oo, şahane.
<laughs> Herkese selamlar. Viking Kafası'nın bu bölümünde çok keyifli ama çok güzel bir e, restoranın içerisindeyiz. Bir Türk restoranındayız. İsveç'te e, tabii normal <laughs> normal şartlarda belki çok normal bir durum ama İsveç'te, Stockholm'de e, iyi bir Türk restoranı bulmak, hatta son üç beş yıla kadar bir Türk restoranı bulmak gerçekten çok zordu. Kozmopolit yapının artmasıyla beraber tabii yemek çeşitliliği de mutfak da arttı. Özellikle İsveçliler e, yemek konusunda aslında bayağı kapalı, e, dışarıya böyle diğer lezzetlere kapalı bir ülke. Fakat onlar da alışıyorlar. Hindistan yemekleri, İtalyan yemekleri, özellikle Akdeniz mutfağından çok ciddi e, talep görüyor Akdeniz mutfağı İsveç'te. Çünkü daha sağlıklı. İsveçliler de gerçekten sağlıklı ürünleri yeme konusunda gerçekten çok dikkatliler. Özellikle ızgara çeşitleri vesaire e, olduğu zaman gerçekten dikkatlerini çekiyor. Taze salatalar, işte yaprak sarmalar, hellim kızartmalar vesaireler. O yüzden bütün bunların hepsini de bulabileceğiniz bu güzel restoran bir buçuk yıl önce falan aşağı yukarı, Erdinç gelince daha doğrusunu söyleyecektir, E, açıldı ve çok klas, çok güzel. Hem böyle geldiğinizde biraz İstanbul'u, oh tam da böyle İstanbul derken e, tam da üstüne geldi. Böyle sıcak sıcak lavaşlar da geliyor. E, aslında böyle biraz İstanbul'u, Türkiye'yi özlüyorsanız işte gelip buralarda sokak isimlerini, sanatçı resimlerini, eski <laughs> albümleri falan duvarlarda bulup e, keyifli vakit geçirme şansınız var. Yani sadece oturup yemek yemenin, güzel yemek yemenin dışında bir de aynı zamanda gelip böyle e, hatıralarınızı mı diyeyim artık, e, ondan sonra yaşadıklarınızı mı hatırlamak istiyorsanız, özlediğiniz şeyleri biraz yaşamak istiyorsanız Efendi yetmiş üç gerçekten güzel bir alternatif. Bu aşamaya nasıl gelindi onun sohbetini yapacağız. Kolay bir şey değil İsveç'te, Stockholm'de bu kadar büyük, bu kadar keyifli bir Türk restoranı açmak. Norm-, bırakın Türk restoranı, normal şartlarda bir restoran bile açmak zor. E, çünkü dediğim gibi İsveçliler başka lezzetlere böyle çok açık bir toplum değildi. Bundan üç beş yıl öncesine kadar e, kendilerine has, böyle çok aslında dar diyebileceğimiz bir mutfağa sahipler. Onunla alakalı ayrı bir program çekeceğim. İsveçliler neler yiyor, neler beğeniyorlar diye.
Derdimiz hem buradaki kardeşlerimize destek olmak hem aynı zamanda sizlere İsveç'e gelenlere, Stockholm'e gelenlere ya ben bu lezzeti özledim, nerede bulabilirim, iyi bir ahbabım, dostumu nereye getirebilirim dediğinizde en azından gösterebileceğimiz güzel mekanlardan biri olarak en azından Viking Kafası'nın bu bölümünde yer alacak. Daha sonra fiyatlarından da bahsedeceğiz. Ucuz mu pahalı mı kıyaslamasını siz yapabileceksiniz. Ee, bir yemeklerin tadına bakalım. Ee, bu arada Erdinç kardeşim de gelecek, sohbet edeceğiz. Ardından tekrar e, devam edelim. Biraz evvel bahsettim size e, efendi efendi diye, çok efendiliğinden ama restoran ismi Efendi oradan mı geliyor?
Estağfurullah.
Direkt Erdinç yanıma gelir gelmez bir sorayım dedim.
Yok. Yok, oradan gelmiyor. İsveççe uygun bir isim olsun diye seçtik.
Efendi biliniyor mu şeyde, yani İsveççe'de?
Artık biliniyor.
<laughs> Artık vay güzel.
Artık biliniyor.
Valla öncelikle ben bir e, Erdinç'le hem tanışma hikayemizi anlatayım. Aslında biz buraya ilk geldiğim benim zaman o abimin arkadaşı. Ben çok fazla abi demeyi sevmiyorum, yaş şey olmasın diye.
Yaşıtız ya, yaşıtız ya, yazma böyle. <laughs> Yaşıtız.
Kandıramadık. Ben şey diyordum aslında, elli, elli yaşına kadar işte bunları yaptı filan diye böyle yazacaktım.
Yaşıtız ya, inanmayın. Yok. Ay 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 ay.
Yok yok, hakikaten yaşıtız biz ama ya dil alışkanlığı. Ben de severim öyle abi nasılsın filan diye konuşmayı. O aradaki o abi şey olsun yani.
Saygı şeyi birbirimize.
Saygı, sevgi olsun, aynen öyle. sekiz dokuz sene önce ben ilk geldiğimde abim işte bahsediyordu. Ya işte bir Erdinç var, bir gidin tanışın, çok tatlı adamdır işte böyle seversiniz birbirinizi. Çünkü ben ilk geldiğimde hep şey arıyordum. Düzgün sohbet edebileceğim birilerini arıyorduk.
Evet.
En sonunda tanıştık. O zamanki restoran senin restoran gibi de değil de böyle kafeydi böyle.
Kafe. Kafe.
Bir hatta bilirsiniz İsveç'in en meşhur markalardan biri vardır.
Evet.
Ee, biz burada H and M diyoruz ama H and M diye bütün dünyada biliniyor. Onun merkezinin altındaydı.
Evet.
Peki oradan buraya sekiz senede tabii bu, bu ikinci efendi bu arada, e, bir tane daha var, ondan da bahsedeceğiz ama hem bize böyle bir hikayeyi, ne zaman geldin, burada mı doğdun, burada mı büyüdün, restorancılığa nasıl girdin, böyle biraz bir bilgi alalım.
Tabii. Ya restorancılığa yani e, yemek de yiyelim.
Bu arada yemek de yiyelim yani.
Restorancılığı aslında benim babam restorancı. Türkiye'den. doksan senesinde babam İsveç'e göç etti. Ondan sonra biz de geldik. Üniversite falan başlayayım başlamayayım derken restoran işine daldık öyle. Babamla beraber. Max'ta çalışıyordum bir hamburger şirketinde.
Hmm.
Onu nasıl bizim Türk şeyine doğru çevirebiliriz?
Bu arada Max İsveç'in en meşhur hamburger markası.
İçimizdeki şey de var.
İsveç'te herhalde Burger King'e ve McDonald's'a kafa tutabilen tek, tek İsveç markası yani.
Kafa, Mac, McDonald's'ı kapatıyor tabii. Ge- geçti yani McDonald's. Evet.
Sonra orada çalıştın.
Türk hamburgeri. Ondan sonra yedi sene orada babamla beraber yaptık. Son dört senesini kendim yaptım. O işten biraz sıkılmaya başladım. Aynı mekanda durmaktan. Biraz kurtluluk da var herhalde bizde böyle şey.
<laughs> O var var.
Sonra kafeterya işlettim. yedi sene de orada kafeterya işlettim. O dediğin gibi H and M'in altında güzeldi.
Orada da yedi sene yeter dedik. yedi sene, yedi sene. Tesadüf eseri orası da satılmıştı.
Zaten o binayı komple biz oradayken boşaltıp şey merkeze geçtiler.
Ya biz de tabii tabii tabii.
Burada öyle şeyler oluyor efendim. Ansın böyle dükkan sahipleri gelip ya bizi önümüzdeki ay mekanı yıkacağız, değiştireceğiz filan deyip böyle bir anda sizi boşaltabiliyorlar.
Evet. Yani. Ondan sonra işte tesadüf eseri bir İsveçli arkadaşımla, ismini vermeyeyim, böyle bir mangal restoranına gittik. Öğle yemeği işte ısmarlayayım dedim falan. Bize yemekler geldi tabii. Yemekler yanık. Bir tabak düzeni yok. Önümüze böyle atar gibi bıraktılar. Dedim ben rezil olduk. Yerin dibine girdik.
Aynen.
Arkadaşlara sordum yemekler nasıl? Tadına baksın, hani beğenmedim desin kalkalım.
Kalkalım direkt fırsat bu fırsat.
Dedi ki ya dedi, çok güzel dedi yemekleri burası dedi. O bayıldım bayıldım, baktım löpür löpür götürüyor.
Ya öyle bir şey var burada bu arada yani.
Ya işte çok hoşuna deyince dedim ki tamam, ben bunun daha iyisini yapmam gerekiyor, yapabilirim. Eğer seviye buysa bunun üzerine benim çıkmam lazım. Ondan sonra bu mangal işine merak sardık. Küçük bir Türk restoranı açtık, bu ilk restoranımız.
O da yine Handen bölgesinde.
Tabii. üç sene orayı işlettik. Orası küçük bir yerdi. seksen metrekare falan. Yeterli gelmeyince işte bu A V M'nin içine girdik.
Evet.
Orasının otuz kişilik oturma yeri vardı. Burasının içerisi dışarısı yüz yetmiş kişi alıyor aynı anda.
Evet.
Ayrıca bir yer daha yapıyoruz. O da Eylül ayında e, faaliyete geçecek.
O benim favorim olacak. O çünkü <laughs> şey lahmacun ve döner. Pide, pide döner pardon. E, lahmacun da olacak tabii. Benim favoriler.
Taş fırında e, pide, yani Konya usulü etli ekmek diyorlar. Konya usulü pide ve döner üzerine olacak orası da.
Vay süper.
Ama taş fırından çıkacak, yani elektrikli fırın değil.
Bu fırın olayını bir ara bunun için ayrı video çekmem lazım. Bayağı bir özel araştırdık. Ya Erdinç şeyi seviyor. Yani e, bir yerde böyle tıkılı kalıp kendim işte ben bunu yapıyorum bu benim doğrumdur demiyor. Aksine böyle her yere gidiyor geliyor. Benim de çalıştığım İtalyan restoranına e, sürekli geliyor işte konuşuyoruz ediyoruz filan. O yüzden bence güzel olacak. Peki abi İsveçliler sağlıklı gıdaları çok seviyorlar.
Evet.
Ve aslında çok da dışarıya böyle bir açık hani lezzetleri deneyelim, her ülkenin mutfağını deneyelim diyen bir ülke değildi. Son özellikle üç beş yıla kadar.
Normalde. Evet.
üç beş yıl önce işte özellikle biraz böyle coal grill dediğimiz aslında ızgara, yani sağlıklı ürünlerden. Burada bir de o ızgara mangal, evet mangal, onun iznini almak zor zaten.
Mangal, ızgara. Mangal. Evet, doğru.
Ee, başlı başına hem sağlık işte hem görüntü hem koku vesaire filan. Bir kere zaten onu almış olmak başarı yani. Her ne kadar İsveç'te birçok yerde görseniz de işte mangal grill diye veya işte e, coal grill diye yazsa aslında birçoğu elektrikli, gazlı falan e, ızgaralar kullanıyorlar ama burada yediğimiz ürünler bayağı bildiğiniz kömür, işte odun kömürü.
Gazda. Gazda. Tabii. Tabii olması gerektiği gibi.
E, asıl etin üstündeki kokuyu alıyorsunuz yani.
Tabii tabii. Eti de sergiliyoruz orada.
O yüzden evet gösterdim zaten, inanılmaz büyük, güzel, tam böyle Türkiye'deki gibi girdiğinizde böyle Türkiye'de vardı.
Tezgah var. Tabii öyle olacak.
Hatta geçenlerde korona döneminde dedi ki ben bir Türkiye'ye gidip geliyorum. Hayırdır abi dedi, bir tane daha ızgara almam Böyle kocaman şey mangal, ben hep ızgara diyorum, özür dilerim.
Mangal. Mangal. Estağfurullah.
Ee, zaten kocamandı, çektim ama bir o kadar daha oldu. Peki abi, İsveç'te bir Türk olarak işletme açmanın zorlukları. Yani kolaylıklarını bilmiyorum ne kadar çok yaşadın ama zorlukları daha, daha fazladır.
Yok. Ya kolay iş yok.
Kolay iş yok.
Ama zorlukları yani aslında genel evrensel kurallar geçiyor. Yani hani ben önce yaparım sonra izni alırım değil de önce izni alıp sonra yapmak. İşte belli bir...
Bizim, bizde tam tersi. İsveç kafası her şeyi bitir, e, yap ondan sonra gel demiyor.
Ha. Yok. Ha yok.
İsveç kafası diyor ki bana sıfırdan geleceğin noktaya kadar planını yapacaksın, anlatacaksın, çizeceksin vesaire bilmem ne.
Yok hayır. Tabii. Tabii.
Onlardan onay alırsa başlıyorsunuz ama bizde öyle daha bizde yap, yaptıktan sonra gelip bak aa tamam baba güzel yapmışsın deyip geçiyorlar.
Tabii. Ya yani evet son sonradan hallederiz değil de önceden hallederiz, sonradan yaparız hesabı.
Ha sonra evet. <laughs>
Aslında genel kural bu. İşte restoran işinde konseptini görmek istiyorlar. Tam sağlam, güvenilir misin firma olarak, şey olarak.
Hı hı.
Yani isim yaptıktan sonrası geliyor ama o ismi yapmak biraz daha zor. Kurallar Türkiye'ye göre bildiğim kadarıyla daha katı.
Türkiye'deki kontrollerle burada kontroller arasında uçurum fark var.
Kıyas götürmez tabii.
Yani burada her hafta hemen hemen gelip ciddi bir kontrol yapıyorlar.
Çok kontrol var. Tabii.
Küçük bir toz birikintisi bile görseler direkt raporu tutuyorlar. Ya diyor bir geldiğimde bunu gör, bir daha işte halledersin diyor ya da sorunu çözersin ya da diyor cezasını yersin ki.
Şu anda korona yüzünden daha sıkı kontroller biliyorsun ama
Evet, bu arada ondan da bahsedeceğim. Tam burayı koronadan hemen biraz önce açtın değil mi?
tabii tabii. Hayır hayır tam ort- Mayıs'ta açtık.
Tam koronada. Doğru.
Tam bir sene önce Mayıs'ta koronanın en böyle yüksek olduğu zamanlar.
Ha evet, çünkü biz arada evet.
Tam ortasında.
Ee, iyi cesaret aslında bir kere o dönemde açmak.
Teşekkür ederim.
Çünkü kurallar çok değişti. İşte kişi sayısı kısıtlaması geldi, oturumun kişi sayısı kısıtlaması geldi.
Evet.
Bu nasıl etkiledi seni bu dönemde?
Ya aslında
Beni etkiledi. Seninle bizim ilişkimizi etkiledi. Çünkü ben dediğim gibi burada biz böyle keyifli programlar da yapmayı planlıyorduk. Bir tane yaptık. İkinciyi organize ederken e, maalesef olamadı. Korona iyice artık böyle patlak verdi ve kurallar arttı. İsveç'te özellikle yapılan yardımlar konusunda hani devlet sana ne kadar destek çıktı, sen kurallara ne kadar düzgün uyduğun için sana ne kadar destek çıktı filan gibilerinden biraz da onlardan da bahsedersen. Türkiye'deki esnaf kapıyı kapatıp gitti çünkü çoğu.
koronadan öncesini bilemediğim için bu dükkanda şu anda korona zamanını görüyoruz. Evet, masalarımızın arasını açtık. Müşteri kapasitemizi biraz düşürdük. Evlere sürüş yaptık. Eleman çıkarıp da küçülmeye gideceğimize yok sürüş yaparız dedik. Malzeme döner. Korona şeyinde böyle atlatırız dedik. Sürüşe döndük ama aynı zamanda mekan geniş olduğu için içeride de oturuluyor.
Hı hı.
Bahçemiz olduğu için dışarıda. Onun için bize pek hani çok sert vurdu diyemiyorum.
Bu sene biraz şansımızdan havalar bir türlü açılamadı ama ama açılacak.
Evet. Yok. Açılacak ama yani.
Ya Erdinç'in hep güzel taraflarından bir tanesi hep pozitif bakıyor birçok şeye. Bir kere zaten işte korona döneminde böyle bir hazırlık yapıp bu işi açmak güzel bir şey. Yani e, en kötüsü zaten dediğin gibi olabilecek herhalde bu. Bundan sonrası zaten her zaman daha iyiye gidecek gibi bir durum var yani.
Bitiyor zaten. Şu anda hani ışık göründü. Tünelin sonunu görüyoruz. Yani devlet yardımları da yani ekonomik kayıp yaşayanlara bir sene öncesine göre mesela onun ara farkını ödedi.
Hmm.
İşçilerin dedi saatlerini düşürün, işçi kaybını dedi biz dedi e, o işçiye biz telafi edelim dedi.
Hmm.
Yani işçi yüzde yirmi beşte çalışıyorsa yüzde yetmiş beşini devlet ödedi. Ama yani İsveç'in standartları bu. Dünyanın en yüksek vergilerini alıyor. Yapabildiği buydu yani şey.
Evet. Yani bize tabii burada çok normal geliyor ama ve birçok kişi de belki memnun bile değildir yani.
Ama yüzde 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 diyemem tabii. Tabii.
Aa işte devlet bana, ama özellikle evraklarını işte kaydını kuyduğunu tertemiz güzel gösteren insanlar bundan güzel yararlandılar.
Tabii.
Abi bu arada yemeklerden bahsedelim.
Tabii buyur.
Sen kendin pişirmiyorsun.
Pişiriyorum.
Öyle mi?
<laughs> E, herhalde pişiriyorum. İlk açtığımdan mangalın başında biz vardık yani.
Yani evet öteki ama burada artık burada da duruyorsun.
Hayır hayır burada da. Tabii tabii.
Vay. Peki etleri yapan ustalar nereliler?
Ya et yeri yapan usta Konyalı da var. E, Elazığlı var. E, Suriyeli var.
Hı hı.
Onların da damak tadı bize çok yakın. Genelde Konyalı. Zaten bizim kendi e, tariflerimize göre. Yani her gelen usta kafasına göre dükkanın tarifi neyse odur. Onun için ben duruyorum mangalda veya bir başka arkadaşım duruyor.
Kim değişirse değişsin bu lezzet değişmeyecek yani.
Zaten restoran şeyi budur. Yani gittiğinizde aynı efendi adını görüyorsunuz bir yerde.
Aynen.
Aynı isim, aynı lezzet olması gerekir.
Çok şey olur ya, gidersin böyle yemek yersin hemen şey derler.
Olmaz.
Ya usta değişmiş, anlarsın yani.
O, olmaz. Usta değişse de bir yerin mekan, yani mekanın şeyi değişmemesi gerekir bence. Tadı.
Hellim de bizim kültürümüzün bir ürünü.
Ne yaptıralım benim.
Gel, ben yedim bir tane.
Can jag beställa? Olsun olsun. Ee,
İsveçler sağlıklı ürünlere e, rağbet gösterdikleri için özellikle e, Akdeniz mutfağına çok fazla kayıyorlar. İşte salatalarımız, işte mezelerimiz bizim
tabii. Ya yağda pişen tavuk falan pek onlara hiç şey yapmıyor. Skulle vi kunna få en friterad halloumi?
hitap etmiyor. Bu arada gene bir ilginç dip, dipnot vereyim hazır yemek yerken. Tabii yeni nesil için bahsetmiyorum özellikle. Yeni nesil biraz daha farklı, işte patates kızartması vesaireler falan yiyorlar ama
Biz yeni nesil olduğumuz için patatesi yükleniyoruz. Yani kusura bakma.
yiyorum sürekli falan. Estağfurullah, ne demek.
Senin jenerasyona şey yapıyorum ya.
Ama eee, bu memlekette K F C kapanmış bu yüzden.
Evet.
Yani
Dunkin' and Donuts kapandı.
K F C bugüne kadar herhalde hiçbir yerde, dünyanın hiçbir yerde açtığı restoranı kapatmamıştır. İsveç'te otuz yıl önce bundan giriyor. Bakıyor, görüyor ki bunlar hiçbiri yemiyor kızarmış ürün. Ve İsveç'teki dükkanını kapatmak zorunda kalıyor. Bu özel bir dipnot yani gerçekten.
Tabii.
Şimdi tekrar açtı bir iki tane. Bir tanesi ha mesela Dunkin' Donuts, o da e, yani burada çok ilginç.
Dunkin' and Donuts, Dunkin' and Donuts kapandı. Kapattı.
Neyin tutup mesela bir tane falafel, şimdi falafel yerken Aklıma geldi. Şehrin içinde bir falafelci açıldı biliyorsun. Reklamını ya- da yapalım yani. Falafel Baren, oraya da geldiğinizde giderseniz. Ee, onlar da mesela falafelden vurdular yani kesinlikle.
Tabii. Vejeteryan.
Vejeteryan, evet. İsveç'te iyi restoran bulmak kolay. Ama Türk yemeği bulmak, işte Türk lezzetleri bulmak öyle çok sandığınız kadar kolay değil. Birkaç tane mekan var. Eskiden biraz daha iyiymiş galiba. Ee, ama sonradan iyice böyle biraz kopulmuş. Ee, bu anlamda da bir misyon da var aslında şimdi e, Erdinç'in üstüne. Çünkü işte nasıl ilk kendi hikayesini anlattığı gibi misafirini alıp gittiğinde gelin size güzel bir Türk mutfağından bir şeyler <laughs> yedireyim dediğinde e, bu aslında bizim için şu anda geçerli. Ben de eşim, dostum, ahbabımla rahatlıkla hadi gelin dediğinde insanların sadece nefsini köreltmemesi lazım. Ya işte bak hissediyorum şu anda İstanbul'dayım ya da Türkiye'deyim, Antep'teyim, Maraş'tayım, Bodrum'dayım demesi lazım. Bunun için de hemen dekora döneceğim.
Evet.
Dekor ilginç. Yani kendinizi böyle İstanbul'da zannediyorsunuz, kafayı bir çeviriyorsunuz işte bir e, ne bileyim böyle bir Tenekeciler Caddesi'nden bir şey çarşısından bir fotoğraf görüyorsunuz.
Evet. Evet. Hellim peyniri.
O hellimiz geldi. Hellim de dediğim gibi biz e,
Biz tavada pişirmiyoruz. Demin konuşulduğu gibi.
evet siz bir de paniyerat yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Yani üstüne bir galeta unu var.
Galeta, galeta unu, yumurta.
Hellimin en büyük özelliklerinden bir tanesi birçok formda pişebilen tek peynir çeşidi. Yani siz kızartabilirsiniz, yağda tavada atarsınız, normal ızgaranın üstüne atarsınız. Formunu kaybetmeyen nadir peynirlerden bir tanesi. Artık buralarda bulmak biraz kolay. Eskiden biraz zordu ama artık geliyor bayağı.
Tabii. Son beş altı yıldır muazzam bir şekilde büyüdü burada.
Yine çok ilginç bir durum. İsveç'te eğer menünüzde hellim peyniri var diyorsanız faturanızdaki ürün de hellim peyniri olmak zorunda. Öyle kafanıza göre başka çakma peynirler kullanamıyorsunuz.
Tabii.
Birileri gelip size şikayet ederse ya bu adam hellim yazmış ama hellim vermiyor aslında, bana işte beyaz peyniri kızartıp veriyor derse direkt şikayete geliyorlar. Ee, değil mi? Onu biliyorum.
Tabii tabii tabii. Yani bu zaten ne yazıyorsan onu vereceksin.
Yani menü, menü konusunda çok tutarlar.
Bunun şeyi yok.
Ya biraz işte o bize normal aslında. Biz buradaki sisteme biraz fazla alıştık yani. Ee, bize oralar garip geliyor.
Evet.
Ama burada öyle hani çok bizim çok normal diye gördüğümüz şey orada normal değil abi yani.
E tabii ki yani.
O yüzden menü menü kontrolüymüş bilmem neymiş.
Farklılıklar vardır, ona şey demiyorum. Ama yani ne yazıyorsa onu verecek. Yani bu yani feta diyorsan, feta yazıyorsan Yunan fetasıdır. Hani ismi tescillenmiştir.
Evet aynen.
Yunan fetası alıp da inek sütünden beyaz peynir verirsen ne olur? İnek sütü yemeyen bir insan feta diye onu yer.
Aynen.
Çünkü feta koyun. Onu yer ve hasta olur.
Çok iyi bir noktaya gel.
Yani bunu o zaman da altından kalır. Tazminatından uğraşırsınız.
Aslında çok iyi bir noktaya geldin.
İsveç deli bir e, alerji memleketi.
Tabii. Evet.
Bir restorancı olarak ben de e, uğraştığım dönemlerde abi bana biraz daral geliyordu yani.
Evet.
Abi diyordum her şeye mi e, alerji var, her şeye mi alerji var diye.
Evet.
Bu, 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 bu tam bir videoluk böyle bir konu aslında. Çünkü her dönemin böyle alerji dönemi falan var. Özellikle yemekler konusunda da işte protein alerjisi, e, laktoz, gluten vesaire.
Tabii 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 var. Tabii.
Bunları nasıl çözüyorsunuz? Bunlara bir...
Ya garsonlarımızın tabii hepsi bilgilendirildi bu konuda. Genellikle yumurtaya, una alerjisi olanlar var, süt ürünlerine.
Hı hı.
Biz gidip anlatıyoruz. Yani e, mezelerimizde mesela süt olmayan mezelerimizi e, ezme, humus, patlıcan salata tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Etlerde zaten süt ürünü yok. Ekmek istemediği zaman şey ama her zaman bilgilendiriyoruz. Mutfağımızda bu ürünler kullanıldığı için çok çok az da olsa parçacıklar kalabilir. Yani bunun da önüne ben bunu yüzde yüz garanti edemem diye zaten detaylı bilgi verdiğimiz zaman müşteri e, hoşuna gidiyor.
Evet.
Aa, bu duruma hakimler diyor.
Evet.
Zaten çok çok aşırı hastalığı, hani çok aşırı olanlar da uzak duruyorlar. Kendi şeylerini yapıyorlar. Ama normalde yani yüzde doksan, yüzde doksan beş anlattığımız zaman
Biliyorlar evet onlar. Çok aşırı olan da genelde şey zaten e, nuts alerjisi olanlar değil mi?
evet.
Fındık fıstık alerjisi olanlar.
Evet, evet.
Şimdi sen birinciyi açtın, ikinciyi açtın. Allah'ın izniyle şimdi Eylül'de de üçüncü açılıyor.
Evet.
Türkiye'den bu programı izleyenler olacak.
Hı hı.
Oradan buraya çalışmak için gelmek isteyenler, işte oradaki ustalar vesaireler. Bu işler az çok nasıl dönüyor abi buralarda? Yani ben benim şöyle bir sıkıntılarım olmadığı için bilmiyorum ama e, Türkiye'den buraya gelmek isteyenler, işte usta olarak çalışmak isteyenler buralara ne, ne tarz işlemlerden geçiyorlar?
Hı hı.
Basit haliyle tabii ki.
Ee, basit. Ee, biz işveren olarak orada usta, ustaları e, istek yapıyoruz, öyle diyelim. Yani buradaki belirli devlet kuruluşlarına onunla ilgili belgeleri yollayıp istek yapıyoruz.
Benim şöyle bir ustaya ihtiyacım var.
Tabii, evet. Önce burada bulamazsak, tabii o önemli.
Hı.
Burada önce başvuru İsveç için yapıyor. İsveç'te bulamazsak aynı nitelikte ustayı veya işçileri diyelim, Türkiye'den istek yapıyoruz veya herhangi bir ülkeden.
Hı hı.
Onun belgelerine bakıyorlar. Buradaki devlet dairesi.
Bu arada bir pil kontrolü falan yapalım dedik. Yemeğe de da- daldık arada.
Mehmet Yaşin gibi. Biz hem yeriz hem konuşuruz.
Ha evet evet şey Milor, Vedat Milor gibi değil.
Vedat, e, Vedat Milor gibi, Vedat abi gibi değiliz biz. Öyle tadına bakıp Mehmet Yaşin gibi. Hem yeriz hem konuşuruz.
Şimdi şey diyoruz, bir taraftan soğudu falan diyor. Habire e, Erdinç sıcaklarını sipariş veriyor. Dedim yok abi dur yapma. İyi yani gayet iyiyiz. Peki o zaman son bir de şunu sorayım. İsveç'e gelecek olanlara, gelmek isteyenlere Böyle bir tavsiyen ya da işte bu işlerle <laughs> uğraşmak isteyenlere e, bir önereceğin, aklında herhangi bir şey var mı?
Estağfurullah. Ya naçizane tavsiyem şu olur benim. Hani para kazan, tabii para kazanmak önemli de öncelikle bu işi seviyorlarsa, hani gelirim bir dükkan açarım, o parayı kaldırırım öyle değil de bu işi gerçekten seviyorlarsa şey yapsınlar. Vergiler falan çok yüksek ama dediğim gibi uzun bir maraton olarak evet yüzde otuz, yüzde otuz
Ona geleceğim. Kazancının ne kadarını veriyorsun devlete? Net. Net olarak veriyorsun.
şey yani bizim kar marjımız belki yüzde yani her şeyi hakkıyla yaptığın zaman yüzde sekiz, yüzde yedilerdedir. Yaptığımız cironun kalanı yani.
Evet. Hani şöyle düşünün, Türkiye'de bakkal yüzde yirmilerle çalışıyor.
Yani.
O yüzden e, restoran sektörü burada eskiden çok büyük paralar kazanılıyormuş.
Tabii doksanlarda özellikle çok şeymiş ama e, şu anda öyle bir şey yok. Yani yüzde yedi, yüzde sekiz tabii tabii.
Şu anda normal standart. Personel bir kere başlı başına. Daha doğrusu herhangi bir yerde çalıştırdığınız personel pahalı ama hizmet sektöründe biraz da iyi kalite bir e, servis vermek istiyorsanız ödediğiniz ücret hep böyle on on beş eurolardan yirmi eurolara, yirmi euro, yirmi beş eurolara kadar.
Evet.
İşte ben e, ara ara ben de garsonluk yapıyorum. Oradan biliyorum. İşte biz kraliyet ailesiyle alakalı bir organizasyona gittiğimizde saati yirmi beş otuz eurodan kırk eurodan e, ödüyorlar. Ama tabii karşılığında da mükemmel bir hizmet bekliyorlar. Kalifiye eleman bulmak biraz zor ve pahalı. Buna nasıl bir çözümün var abi ya da buldun?
Ya genelde çalışanlar benden zaten üç dört senedir beraber çalışanlar. Biz bir aile gibi olmuşuz. Onlar ön- önce kahvaltısını eder, vakit varsa ben ederim. Onlar önce öğle yemeğini yer, vakit varsa ben onlardan sonra ederim. Onlara oturarak da yese ben ayakta atıştırırım kenarda.
Hı hı.
Onlar da benim onları desteklediğimi gördüğü için öyle şey değiller. Diğer yerlerde böyle değil diyorlar.
O karşılıklı sevgi. Yani biz bundan bir, bir ay önce falan e, bir iftar yemeği yapmıştık.
Tabii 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 tabii. Güven, sevgi yani dediğim gibi. Evet.
Ee, orada ben gene gözlerimle de gördüm. Yani hakikaten dediği gibi en son kişi masaya oturana kadar oturmuyor. En işte ilk kişi yemeğini.
Ha, estağfurullah. Yani bu
Ya işte bu biraz efendinin her ne kadar sen e, şey olmuyor desen de senin isminle özdeşleşecek ya da öyle diyeyim sana yani.
inşallah diyelim. Yani
Efendiden dolayı sana efendi demeyecekler ama senden dolayı e, ya adam da bak ismi gibi gitmiş şey koymuş e, diyecekler diye düşünüyorum.
evet. Eyvallah. İnşallah diyelim. Yani.
Benim abimden hep dinlediğim e, işte çok fazla böyle zaten hala öyle içine kapalı çok sevmiyor işte sohbet etmek böyle röportaj ona biraz böyle şeyler tanıtımlar tanıtımlar reklamlar.
Ya bu sen ben sohbet görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz, sağ olun, teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Tanıtımlar, reklamlar falan böyle çok e, sıcak bakmadığını biliyorum ama e, sohbetin güzel abi.
Ya arkadaş olduğumuz için hani şey yapamadım. Evet.
Sonuçta güzel de adamsın, efendi adamsın.
Ya tanı, tanıdık diye estağfurullah. O sizin güzelliğiniz.
Valla sizler de buralara gelirseniz ve bu güzel lezzetleri Denemek isterseniz bir kere İsveç'te artık ah özledim işte kebap yemeyi özledim, pide yemeyi özledim, ondan sonra e, ızgara yemeyi özledim filan gibi şeyler düşünmenize gerek yok. İsveç'te olanlar için zaten kolay. Stockholm'de Handen bölgesinde Port yetmiş üçün hemen girişinde göreceksiniz kocaman bir yer. Ama İsveç'te olmayanlar ve buraya en azından bir gün gelip de bu özlemi çekerseniz ya da eşinizi, dostunuzu, ahbabınızı getirmek isterseniz Efendi yetmiş üç e, sizler için de burada hizmet veriyor olacak. Peki biraz da son olarak menüdeki böyle bir fiyatlar hakkında, yani insanlar buraya geldiğinde ortalama bir yemekle ne kadar ödeyip çıkarlar?
Öğle yemeği şöyle diyeyim. Adana öğle yemeği veya tavuk şiş bir öğle yemeğinden konuşuyoruz. İşte pilavıyla falan yanında on euro kadar.
Hı hı.
İsveç şartları için uygun.
İsveç'te çok iyi, tam onu diyecektim.
Tabii. Bir akşam yemeği de bir aile içki olmazsa diyelim. Aşağı yukarı dört kişilik bir aile otuz beş euro civarında. Ki bu dediğim hani man- şehirdeki fiyatları biliyorsun. Bu dediğime konuştuğum şey mangalda yani taze pişen etten konuşuyor.
Evet evet.
Şimdi bir McDonald's'tan karşılaştırmamak lazım.
Ya normal normal şartlar, hemen onun bilgisi vereyim. Normal şartlarda İsveç'te yiyebileceğiniz en ucuz öğlen yemeği sekiz euro civarıdır. Bu da hani baya baya böyle e, standartları düşük olan bir yerden bahsediyorum.
Çok basit yemekler, evet.
E, Benim mesela çalıştığım öğlen restoranda bizim en ucuz yemeğimiz yaklaşık on iki on üç euro civarı. Biraz ben biraz daha böyle zengin bir bölgede çalışıyorum. Burası da fakir bir bölge değil, yanlış anlaşılmasın ama e, yani bu, bu, bu bölgenin fiyatları aşağı yukarı böyle ama bence yemeğin kalitesi fiyatından çok daha fazla. Çünkü normal şartlarda bu yemeği işte şehirde yerseniz kişi başı ödeyeceğiniz aşağı yukarı rakam otuz euro civarı. E, dört kişi gittiğinizi düşünseniz e, yaklaşık işte yüz yirmi yüz elli euro civarı arası ödersiniz.
Sonbaharda zaten bir fiyat ayarlaması yapacağız. Yani bu yok şu an farkındayız ama dediğim gibi.
Sen ama gerçekten ucuzsun abi ya. Ya şimdi sen söyleyince bir daha fark ettim yani de.
Evet. Sonbaharda bir fiyat e, ayarlaması yapacağız. Onu biz de farkındayız ama şimdi şu korona zamanı ya estağfurullah.
Gönlünün zengin olduğunu biliyor, efendi olduğunu biliyoruz ama.
Ya korona zamanı insanlar da şimdi hani zaten zar zor evden dışarı çıkıyorlar. Hani dışarıda yemek yemeye şimdi adamlar da çıkmış gelmiş fırsattan istifade fiyatları yüklenip de yani gerek yok diye düşünüyorum. Sonbaharda her şey normale girer. Herkes, herkes işine başlar. Düzenli maaş alır. Devlet yardımları kalkar. Hani bir işçi ailesi için diyeyim.
Hı hı.
O zaman fiyatları bize normale çekeriz.
Doğru aslında.
Şu anda çoğu insan yardımla geçiniyor. Biliyorsun yani durumu.
Doğru, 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 evet.
Gereğinden fazla da şeye gerek yok diye düşünüyorum. Gittiği kadar.
Valla ne diyeyim yani,
Yazdan sonra artık korona bitince diyelim.
e, alınan ürünlere göre, e, yani gelen ürünlere göre dediğim gibi e, bence fiyatlar uygun. Ama fiyatların uygunluğunu da şey olarak kimse düşünmesin tabii, en azından dinleyenler. Aa işte bu yüzden fiyatı ucuz, işte kalite de kötü değil. Aksine e, bugün bu bana özel yapılmış bir tabak değil. E, gayet efendi standart bulabileceğiniz karışık ızgara tabağından bir tanesi.
Bu arada çok yakışıklı, dünya tatlısı bir oğlu var Erdinç'in.
Evet. <laughs>
Şimdi buradaydı tam bildiğiniz aynısının küçük halini düşünün.
Kopya.
Çok hafif daha beyazı. İşte o da sakaldan falan olmayınca yani. Şimdi ben buraya geldim, dışarıda biraz böyle e, drone ile alakalı çekim uğraşıyordum. O, o da fark etmemişim. Geldi yanıma. O bana ne diyor abi?
Bora müzisyen.
Bora müzisyen diyor.
Bora müzisyen.
O beni çünkü müzisyen olarak gördü en başından beri. Ee, birkaç böyle düğünde falan da karşılaştık. Burada da beraber müzik yaptık. Bu kadar keyifli. Ee, benim başka bir seyircim yok yani. Bora müzisyen diye bir lakabım da var artık. Çok da seviyor beni. Ben de onu çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı bir çocuk. Allah hepimizin çocuğuna sağlık versin. Güzel bir sohbet ettik. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu bence.
Rica ederim. Senin de ayağına sağlık.
Uzun zaman sonra.
İyi oldu böyle.
Ee, bizim, bizim için de iyi oldu. Biz bu kadar uzun takılıp sohbet edemiyorduk. Genelde ya böyle iş için güç için geliyorum. Şimdi eğer dışarıda yağmur yoksa güzel bir drone görüntüsü de alacağım. Bir sonraki videoda belki başka biriyle görüşeceğiz. Belki başka bir yerde olacağız ama en azından sizinle birlikte olacağız. O videoda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, Viking Kafası olarak evet.
Türkiye'ye selamlar bu arada.
Kardeşimin de son söylemek istedikleri varsa biz veda ediyoruz programa.
Türkiye'ye selamlar.
Haydi görüşmek üzere. Gerçekten güzel.
Eyvallah. Gerçekten onun için ben fiyatları yükseltmiyorum şu anda.
Ama hakikaten şimdi söyleyince ben bana bir daha ucuz geldi abi.
İnsanlar